Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Ukrayna'nın son maçlardaki performansına baktığımızda, savunmadaki zaaflarını göze çarpmaktadır. Ukrayna'nın özellikle güçlü takımlara karşı zorlandığını, gol yeme konusunda sıkıntılar yaşadığını ve ev sahibi avantajını kullanamadığını gözlemleyebiliriz. Diğer yandan, Slovakya'nın son maçlardaki performansı Ukrayna'ya kıyasla daha başarılı görünmekte, son dört maçta sadece bir beraberlik alırken, diğerlerini kazanmış. Slovakya'nın özellikle deplasmanlarda etkileyici skorlar elde ettiği ve gol yeme sayısının Ukrayna'ya kıyasla daha düşük olduğu görülüyor. Her iki takımın gol atma kapasitesi ve defansif zaafları göz önünde bulundurulduğunda, maçın bol gollü geçeceği tahmin edilebilir. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.